Clash Royale videosuna hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni gelen ve büyük bir güncelleme almış fırın evrimi çekilişini oynayacağız. Vallahi ben çok beğendim. Hazırsanız direkt laf uzatmadan maça geçelim. Evet, ilk rakibimizi bulduk. Burada serserileri alalım. Çarpma mı, öfke mi? Çarpma alalım. Felaket. Bir de bunu aldık mı güzel. Yani adam akıllı ama Tuncay Türk bu arada. Yapma. İksir golem hissettim ya. Bir bol şans verelim rakibimize. Eyvah, ana kule açtırabilir miyiz? Yetişmedi. Allah kahretsin. Bize güzel bir atak yapar mıyız? Fıçıyla yaparız ya. Şimdi bir fıçı. Sağdan da girelim. İşte bu. Aldık o kuleyi, aldık aldık aldık. Çarpma atalım. Of, güzel oldu bu. Yavru ejderhaları da kurtarmadı bunu. İyi oyun ya, iyi. Minyonlar. Fırını çok beğendim bu arada. Çok güçlü bir kart. Yakında nerf gelir zaten. Gelecek güncellemede nerf gelir kesin %95. Ha, bu arada arkadaşlar hiç para yatırmayanlardanım. Yani sizlerdenim. Merak etmeyin. Ama bu oyuna para yatırmayınca böyle anti anti desteler geliyor. Oyunun kuralı bu. Yapacak bir şey yok. Ama Clash Royale eleştirmiyorum Clash Royale'i. Çok seviyorum vallahi. Oo, yok ettiler bile. Seni kurtarmaz onlar ya. Yok, yok, yok. Sen göremiyorsun önünü. Biz senin yolunu açarız. Evrimi döndü ama göremedik maalesef. İyi oyun diyelim. Hazırsanız ikinci rakibimizi de bulalım. Evet, ikinci rakibimizi de bulduk. Fırın tabii ki de yine. Yabancı bir oyuncu geldi. Burada bunu alalım. Ründevini. Balıkçı mı, korumalı? Bir korumalar alalım biz. Balıkçı ona verelim ya. Avcı alalım. Avcı anti bayağı bir kartları ya. Güzel. <clears throat> Rakibimize bol şans diyelim. Bravo mu? Ben bu adamı yeneceğim. Kafayı koydum. Bir günde bile çıkalım. Arkasına avcı. Avcı ründevi basınca fena vuruyor.
Bir de fırın atalım. Şöyle çekelim. Hepsini çektik. Güzel. Bir de oklar. Of, bombacıyla birlikte güzel gitti. Çok güzel. Çok güzel yani. Bu maçı alacağız. Bunu kaybetmeyeceğiz. Bunu kaybetme. Yok yok yok. Seni kurtarmaz oğlum bu. Fena bir hasar verdik. Of, güzel. Çok güzel bir hasar verdik. Korumaları atalım ya. Elinden çıkarttı zaten şeyi. Avcıyı dibinden atalım ki tek atsın. Vur artık. Güzelsin. Çek balıkçı. Balıkçı ecelini çekti. Büyük bir espri. Yine aynı hata yapalım. Çünkü acayip fazla vuruyor ya. Güzel. Oklar. Bir bombacı gelir mi? Tüh, gelmedi. Yok ya, aldık aldık. Bunu kaç kaybedemeyiz. Adam zaten çok kötü oynuyor. Onu atalım. Hızlı bir evrim görelim bir. Yok abi, adam oynamıyor ki. Oynamıyor. Neyse, iyi oyundu diyelim. Evrimde görmüş oldunuz zaten. Kuleyi aldı. Sonrakimizi bulalım. Ve sonrakimizi de bulduk. Burada tekrardan korumaları alacağım. <clears throat> iPhone 16 Pro geldi. <laughs> Şimdi adam destesi ağır olsun, biz bir şey alalım. Adını unuttum. Bunu alalım. Ya oğlum, ben niye bunun ismini unutuyorum? Prensesi. Heh. Verdik, avcıyı aldık. Ondan sonra koç bincisini aldık. Güzel güzel. Oh, bizim deste bayağı ağır oldu. Kötü attım, kötü kullandım ama hiç hasar yememekten iyidir. Koç bincisi. Okları tutuyorum elimde derken boşluk yetişsin. Boşa attık ya. Aa, ana kuleyi açtırdı. Fark etmez, fark etmez. Ben seni yeneceğim, yeneceğim. Fark etmez. Avcıyı da tek atalım ona. Koy avcı, aslanım avcı. Vur ona da. Avcı vur. Allah'ım. Yok, bunda şey var. O yüzden harcamak istemiyorum. Okları elimden çıkarmak istemiyorum.
Muhafızları arkadan bir atalım. Neyse. Ondan has aha güzel güzel güzel. Oo çok güzel. Koç binicisi. Balıkçı atacak tekrardan yine. Biliyorum onu. Bak attı. Şu balıkçıyı bir öldürelim. Ya şş, neyse. Hı, ne oldu lan balıkçı? Salla dur sen. 3, 5, 4. Sıfırlamış olması lazım artık ya. Yok abi bitmiyor şunun iksiri. Koyacağım. Okları da atalım. Güzel, evrimimiz döndü. Onun evrimi dönmedi galiba daha. İki kat eliksirde daha rahatlayacağız. Avcıyı burada atalım. Vur aslanım. İşte sen busun. Sola ağırlıklı atalım. Bu arada balıkçı elinden çıkardı. Bu güzel oldu bizim için. Hatta harika oldu. Oo, çok hasar yedik. Çok çok yedik. Kötü oldu. Şok bir atalım. Bu sefer öyle bir atak yapmayacağım. Oo, tam kalkanlar gidecek sadece. Boşluk. Gör birini. Çok güzel. Güzel lan. Aldık kuleyi. İyi oyun diyelim. Allah'ım alamadık. Balıkçı görmez zaten. Güzel güzel aldık aldık. Alamadık değil. Balıkçı yok yok. Aldık aldık. Sıkıntı değil lan. Vuracak o. İşte bu. Sen de al onu. Ben sana alacağım dedim ama. Gerek bile yokmuş lan. Tilt oldum lan sana. Öl lan. Bitti. Arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyorum. Allah'a emanet olun.